Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden e, cumartesi. Cumartesi gecesi e, yeni bir videoya başladım. Şöyle e, ıspanağım vardı. Pazardan almıştım. Yarım kilodan daha fazla bir ıspanak. Bir kilo almıştım da yarım kilodan fazlasını böyle ayıkladım, yıkadım. Suyun içine koydum. Şimdi biraz e, temizlensin. Daha sonra tekrar yıkayacağım ve süzeceğim. Yarın sabah kahvaltıya bunları bizimkilere e, gözleme yapacağım. Gözleme için de yufka aldım. E, kahvaltıya yufkayla gözleme yapacağım. Kendim de e, hamur yufka yemediğim için, diyette olduğum için kendime de yulaflı pizza yapmayı düşünüyorum. E, öğüteceğim yulafı. Yine unutmazsam çekerim nasıl yaptığımı da. Şimdi bunu e, böyle biraz bekleteceğim. Yarım saat sonra falan yine tekrardan bir yıkayıp süzerim. Tekrardan görüşmek üzere. Şöyle hazırladım ben gözlemeleri. Tavaya koydum. Bir tanesi pişmeye başladı.
Diğerleri de böyle
Böyle içine peynir koydum. Ezine peyniri ve ıspanak var. Hafif yağ sürdüm yufkaya. Hepsini böyle hazırladım. dört tane yufka vardı. Yani sekiz tane gözleme çıktı. Yarım yarım yaptım bu şekilde. Bakalım tek tek pişirmeye devam ediyorum şimdi. Daha ilkini koydum. İlki pişiyor tavada da. Şöyle kızardı bir tarafı, arkasını çevirdim şimdi. Arkası da kızarınca e, alacağım hemen. Hepsi pişince de afiyetle yiyecekler. Şöyle burada da airfryer'da e, yulaftan şöyle pizza altı hazırladım. Şimdi üzerine kekikli salça süreceğim. E, mantar, kaşar peyniri falan koyacağım. Kendime pizza yapacağım bunu da. Şöyle oldu, göstereyim. Ben tersine çevirdim. Burası şöyle, ben arkasına süreceğim böyle malzemelerini. Kekikli salça, e, kaşar, ondan sonra mantar koyacağım. İşte ne varsa üzerine dolduracağım böyle domates, biber. Bunu da ben yiyeceğim. Şimdi şöyle gelen kargolar var. Hemen bunları göstereceğim. Paketlerini açacağım hiç gürültü olmasın diye. Paketleri açtıktan sonra ne geldiğini göstereceğim. Bir tanesi şöyle büyük Amazon'dan geldi. Ee, şu da Amazon'dan. Şunu da kızım almış. Onu açmayacağım. Amazon'dan gelenleri açacağım hemen.
Küçük paketten
Paketten şu e, Rika'ya bir tane mama almıştık. O geldi. Bu sağlıklı, şekerli olmayan bir e, ödül maması. Rika bunu biraz sevmiyor ama artık alışacak. Çünkü şekerli verdiğimiz zaman hemen yiyor. Şekersiz verdiğimiz zaman arkasını dönüp gidiyordu. Artık bunu alıştıracağız sağlığı için. Şimdi şu büyük e, paketi açacağım hemen. Şimdi şöyle e, büyük paketin içinden kavanoz almıştım. E, baharatlar, baharat değil de daha doğrusu bakliyatlar için filan. Bunlar çıktı. Hemen litresini de bakacağım buradan. Kontrol edeceğim. Paşa Bahçe'nin. Açınca da yine gösteririm. Önce bunları yıkayacağım. iki bin beş yüz C C. Bu iki bin beş yüz C C olan birazı küçük birazı büyük almıştık.
Birkaç tanesi, altı tane küçük, beş tane büyük almıştık. Ee, şimdi e, altı tane bin beş yüz C C'den, e, beş tane de iki bin beş yüz C C'lik var. Şöyle göstereyim. Ben hemen bunları açacağım. Açtıktan sonra doldururken de yine göstermeye çalışırım. Hemen şu küçüğünü açıp göstereyim nasıl olduğunu göstermek için. Şöyle e, kapakları vakumlu. Şu şekilde kavanozlar. Bakmak isteyen yine Amazon'a bakabilir. Amazon'da fiyatları da gayet uygundu. Hem de böyle e, dolabın içinde ya da dışarıda şık duracak. Bu şekilde bakalım, yerleştirince de göstermeye çalışayım size. Bunlar da böyle e, bir büyük kutu dolusu. Toplamda on bir tane kavanoz var. E, bir de şunlar çıktı az önceki Amazon kutusundan. Bunları e, şey, şişelerin, kavanozların içerisinde görmemişim. Bu da e, geçen videomda paylaştığım lava döküm tavaların sapları. Şöyle üzerine lava yazıyor zaten. El yanmaması için bunları da yine Amazon'dan aldık. Dün de iki tane videom gelmişti şöyle yine. Pardon, iki tane kargom gelmişti. Şimdi hemen bunu da açacağım. Bunlarda ne olduğunu göstereyim. E, iki tane siparişim vardı Amazon'dan ama ayrı ayrı paketleyip göndermişler. Hemen açayım bunu da. Şöyle kutuyu açacağım. Çıkartacağım. Şöyle Nestle'nin cornflakes e, atıştırmalı. Ben bunu böyle sütün içine karıştırarak yemiyorum da. Şimdi diyette olduğum için sadece e, hani canım tatlı bir şey istediği zaman, çok da tatlı bir şey değil bu. Biraz da hani hafif tatlısı var. O zaman birkaç tane atıyorum ağzıma. Yine aynı. İki tane aynı üründen sipariş vermiştim. İkisini farklı farklı kutulamışlar. Şöyle bu da dört yüz gram, dört yüz gramlık iki tane. Şöyle Nestle'nin ürünü. E, bunlar da e, dün gelmişti. Henüz açmamıştım. Bunları da böyle göstermiş olayım. Şimdi marketten geldim. Hemen aldıklarımı göstereceğim. Bim'le Migros'a uğradım. Şöyle bir kilo lor peyniri aldım Bim'den. E, elli liraydı. Bu indirime girmişti. Bunu ben e, kahvaltıda yumurtanın içine falan katıyorum. Yağsız olduğu için diyette iyi oluyor. Şöyle e, yarım kilo dana sucuk aldım. Bir kilo da şöyle sosis aldım. Sosis çok yemiyoruz ama yine de bazen kullanıyoruz. Sonra Bim'den şöyle Simbat'ın ceviz içine aldım. yüz elli gramı da. Bir de muz aldım Bim'den. E, muzun kilosu da elli liraydı galiba. iki kilo kadar var orada. Şu Fairy'yi aldım. Şunları da şöyle kaldıralım. Şu Fairy'yi aldım. Ee, bir buçuk kilo.
Elde yıkamak için bulaşık deterjanı. Daha sonra Migros'a gittim. E, Migros'tan şöyle bir tane atıştırmalık aldım diyet için. Yani yiyeceğimi sanmıyorum ama yine de yanımda bulunsun, bir yere giderken falan belki alırım. Şöyle aldım. Buğday patlağı aldım bir de. Şu ikisini aldık. Bu da yine e, ikinci ürün yüzde elli indirimliydi. Migros'tan bir de şunu aldım. Bu da indirimde seksen liraya düşmüştü. Şöyle leblebi aldım. Yine cevizli çay aldım. Çiğ badem aldım. Bir de şöyle e, kavrulmuş yer fıstığı aldım. Bu da yine tuzsuz. Bim ve Migros'tan bunları aldım. E, pardon bir de su aldım. Migros'tan şöyle. Daha sonra e, Espark'ta Korkmaz mağazasına gittim. Şöyle Korkmaz'ın smoothie makinesini aldım. Bunu daha açmayacağım. Yani şimdi bu videoda açar mıyım bilemiyorum ama şimdi açıp kullanmayı düşünmüyorum. Şimdi şöyle bir bakacağım parçalarına sadece. Çünkü mağazada da hiç açmadım. Şöyle bakalım içinde ne var. Bunun fiyatı da bin sekiz yüzdü. Hemen şöyle madem açayım. Bakalım şöyle içinde neler var diye. Şöyle e, bir tane bardağı var. Bir de şöyle alt tarafı motoru var. Şöyle ayarları var. Bakalım, hiç kullanmadım daha ben bundan, daha önce hiç yoktu. E, Korkmaz'ı seviyorum ben açıkçası. Onun için Korkmaz'dan almak istedim. Yani Karaca'nın falan da var. Tabii diğer markaların da var ama ben böyle Korkmaz aldım. Şöyle yine şurası da çıkıyor. Şu bardağın kapağı da bu yine. Bunu da böyle Korkmaz'dan aldım. Geçen videoda paylaştığım e, bir tane rondo vardı. Daha doğrusu blender seti vardı. O blenderdan hiç memnun kalmadım. Onun için onu Amazon'a iade ettim yine. Buradan da onu söyleyeyim. E, bu da Korkmaz'ın. Bunu kullanacağım. Bunu uzun süreden beri istiyordum. Hiç denk gelmemişti. Böyle aldım, bakalım bunu da kullanalım. Yine kullandıkça e, söylerim ya da memnunum memnun değilim diye yine videoda söylerim size. Alışverişlerim bu kadar işte.